Buyurun, kime geldiniz?
Satılık bir ev var, ona geldim. B blok ikinci kat galiba.
Buyurun geçin.
Nerede bu kapıcı?
Buradayım.
Burada mısın?
Bilmiyorum nerede olduğunu. Şöyle bir bakın.
Neyse bakarım ben. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Ne ara kıyafet değiştirdin lan?
Ne kıyafeti abi?
Kapıdaki güvenlik değil misin sen?
Yok abi, bahçıvanım ben.
Allah Allah. Kapıcı nerede?
Kaytarıyordur kesin bir yerde.
Kapıcı sizsiniz galiba.
Hayır.
Sen kimsin?
Havuz görevlisi. Kapıcı binanın önünü süpürüyordu.
Sonunda buldum kapıcı. Ya birader, bu kapıdaki güvenlik görevlisi, bahçıvan, havuz görevlisi niye aynı kişi?
Sana öyle gelmiştir emmi.
Lan kapıcı da mı sensin?
Evet.
Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Ben güvenlik olarak girdiydim buraya. <clears throat> Sonra bahçe işlerini yapar mısın dediler. Yaptım, bahçıvanı işten çıkarttılar. Arada bir can kurtaranlık yapar mısın dediler. Yaptım. Bu sefer de havuz görevlisini işten çıkarttılar. Kapıcı hasta, yerine bakar mısın dediler. Baktım. Şimdi kapıcıyı çıkarttılar. Bütün işler bana kaldı anlayacaksın.
Niye aynı kıyafetle yapmıyorsun?
Site sakinleri anlamasın diye. Yönetici cebe indiriyor parayı. E arada bir beni de görüyor. Zaten buradan çıkıp ek iş yapıyordum. Aynı yerde ek iş yapıyorum şu an.
Site sakinleri anlamıyor mu?
Bunlar zengin ya, yüzüme baktıkları bile yok. Buyur anahtarı.
Kolay gelsin çok fonksiyonlu kardeşim.
Oo, vale mi varmış ya?
Efendim hoş geldiniz. Ben işletme müdürü. Buyurun.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Ne arzu ederdiniz?
Ulan sen garson musun, vale misin, müdür müsün?
Benzettiniz galiba. Ben garsonum.
Vay be, insan insana benzermiş. Nargileciyi çağırabilir misin bana?
Derhal çağırıyorum efendim. Hangi nargile istiyordunuz?
Senin dışında başka eleman yok mu lan?
He? E, üzüm nane vereyim, çok güzeldir.
Tamam, ben bir lavaboya gideyim. Pardon, lavabo neredeydi acaba?
Burası bar. Labaz ileride.
Ulan siz beni korkutmaya mı çalışıyorsunuz?
Köfte ekmek hazır arkadaşlar, çekelim. Aldın usta.
Ya nerede bu lavabo?
Az ileride dedik ya.
Allah'ım ya, nereye düştüm ben ya? Allah Allah.
Usta ne bağırıyor bu adam ya? Ne bileyim ya. Yeni paspas yaptım, kayarsınız, dikkat edin.
Çocuk oyun alanına siz mi bakıyorsunuz?
Evet efendim. Buyurun.
Ya benim şu hesabı ver, bir an evvel gideyim. Nereye düştük biz böyle ya?
Ne oldu efendim, bir sıkıntı mı var?
Ulan kozalak yine mi sen? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Elemanlara maaş verecek gücüm olmayınca bütün işleri ben yapıyorum.
Ya Rabbi tövbe.
Yavrum iş başvurusu için gelen arkadaşı gönderin bir zahmet.
Güvenlik ilanı için gelmiştim.
İnsan kaynakları ilanı için gelmiştim.
Kat görevlisi.
Temizlik için gelmiştim. Aşçılık için.
Muhasebeci.
Sekreterlik.
Çaycı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Lan hepimiz farklı iş için geldik. Niye tartışıyoruz ki?
Bu kadar kişi neye geldiniz?
Nasıl niye geldik ya? on beş yirmi tane iş ilanı vermişsin.
İlanı tam okumamışsınız. Ben hepsini yapabilecek bir kişi alacağım.
Nasıl yani şimdi bu kadar işi bir kişi mi yapacak?
He, bir kişi yapacak. Fazla bütçemiz yok çünkü.
Ya bırak ya.
Mısır'da köleler bile bu kadar çok çalışmıyordu.
Ezdirmeyin kendinizi arkadaşlar. Dayı bunlar gitti be dayı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben bu işsizliğin gözünü seveyim ya. Dur bir dakika. O piti piti, karamele sepeti.
Terazi, lastik, Bir dakika dayı.
jimnastik.
Biz size geldik bitlendik var. Biz,
Biz size geldik, bitlendik. Ama bunu seçtim.
<laughs> Beni seçti.
Çıkın gidin lan buradan. Güvenlik. O da bendim değil mi? Çık lan. Çık.
Ne oldu efendim? Bir şey mi oldu?
Yo.
Buyurun.
Pardon, bunun medium'u var mı acaba?
Bakayım efendim. Hemen yardımcı olayım. Müdürüm, kelebek desenlinin medium'u var mı? Olması lazımdı ya. İyice bir baksana. Evet. Buyurun efendim.
Soyunma kabini var mıydı acaba?
Tam karşıda efendim. Lan giyiyorsunuz. Bari götürüp yerine bırakın be. Buyurun efendim. Buyurun.
Ulan bu mağazadaki herkes tek yumurta ikizi mi?
Yo.
E niye hepiniz birbirinize benziyorsunuz?
Yok ya. Size öyle gelmiştir. Oğlum bir çay getirsene bana. Tamam patron. Hemen getiriyorum.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun lan?
İşimi yapıyorum beyefendi.
Ulan sen neden kapıda güvenliğe, içeride satışa, temizliğe, kabine, bir de üstelik kasaya bakıyorsun?
Ne yapalım abi? Patronların çalışanlardan beklediği performans bu.
Allah Allah.
Buyurun efendim. Çayınız. Sağ ol canım benim. Abi senin peşin mi? Kredi kartı mı?
Kredi kartı. Bir tane pantolon beğendim de paçası çok bol.
Karşıdaki terziyle anlaşmamız var abi. Oraya götürüp yaptırabilirsin.
Lan bu yeni sezon forması mı?
Evet abi evet. Yeni sezon.
Lan manken de mi sensin?
Ne yapalım abi? Manken fiyatları aldı başını gitti. Ara ara manken de oluyorum.
Deli midir nedir ya? Selamun aleyküm. Karşı mağazayla anlaşmanız varmış. Şu pantolonun paçasını daraltacakmışsınız.
Hemen daraltalım abi.
La havle vele. Lan iyice ayarlarımla oynadınız ha. Yaptırmıyorum.
Fiyat nedir acaba?
İç dış yıkama, kese, köpük, masaj dört yüz seksen lira.
Şuradan alabilirsiniz.
Peştemal abi. Bu buhar biraz çok değil mi? Yok abi, standart. Ulan bu havuz niye bu kadar soğuk ki? Şok havuzu olduğu için soğuk abi, ben havuz görevlisiyim.
Ulan nerede kaldı bu tellak?
Geldim abi, buradayım.
Oh be, rahatladım. Ben bir soda ayran alabilir miyim?
Doldurayım tabii abi.
Lan buraya da mı sen bakıyorsun?
Evet abi, hatta birazdan masajı da ben yapacağım.
Ya niye her işi sen koşturuyorsun?
Normalde hepsini ben yapmıyordum. İki kişi yapıyorduk da diğer arkadaş bugün izinli.
Lan iki kişi de az bu iş için.
Artık işverenler birden fazla iş yapabilen eleman arıyor. Ha, diğer arkadaş arıyor. Efendim El Mahmut.
Usta ben yarın iş yok artık. Ben işi bırakıyor. Çünkü sabah azan Allahu Ekber işe gidiyor, akşam azan Allahu Ekber eve geliyor. Ben de insan, hayat lazım, gezmek lazım, maaşa zam lazım. Ben parkaya gidecek, bayram geliyor. Ben artık iş yok usta.
Al işte El Mahmut da yoğun iş temposuna dayanamadı. Artık bütün işleri ben yapacağım.
Baba hayran bu dolap kaç liradır?
yirmi yedi bin T L.
Taşıma size ait değil mi?
Evet, bize ait.
La sen ne işin var dolabın içinde oğlum?
İçinin geniş olduğunu kanıtlamaya çalışıyoruz dayı.
Doğru söylüyorsun, genişmiş, gerçekten güzel. Peki en son ne olur fiyatı bunun?
Kasaya geçin, size yardımcı olurlar.
La siz de mi az maaştan çok işçi çalıştırıyorsunuz?
Maalesef abi. Hoş geldin dayıcım.
La gene mi sen?
He dayı, gene ben. Normalde yirmi yedi, sana düz yirmi beş yaparız.
İyiymiş. Dolabı benim adrese gönderirsiniz.
Tabi tabi. Hasan, dolabı arabaya yükleyin. Hemen yüklüyorum abi. Yükleme tamam abi. Adresi WhatsApp'tan attım sana. Tamam, bakarım ben WhatsApp'tan.
Lan hem burada oturup hem nasıl arabayı kullanabiliyorsun sen?
O da bir şey mi dayı? Şu an başka bir yerde klima montajı da yapıyorum.
La video değil mi bu? Beni mi kandırıyorsunuz?
Ne videosu dayı, benim ben.
Lan sen ne yapıyorsun orada?
Klima montajlıyorum.
Vallahi aferin size vallahi.
Dolabınız hazır.
Ya bu niye bu kadar ses çıkarıyor?
Ben anlamam o işlerden. Teknik servisi arayın.
Allah Allah. Alo, teknik servis mi?
Evet, teknik servis.
Ulan Türkiye'de işçinin hiçbir değeri kalmamış. Yakında işçiyi kırbaçlayarak çalıştırırlar.
Haklısın dayı ama yüzüme niye söylemiyorsun? Kontürün bol galiba.
La ne bileyim oğlum, na, akıl mı kaldı?
Hadi Maraş, Antep, Urfa, Niğde kalkıyor. Nereye abi?
Niğde.
Gel abi, beş dakikaya kalkıyor. Abime Niğde'ye bir bilet kes.
Bir kimlik alabilir miyim?
Lan vezneye de mi sen bakıyorsun?
Evet efendim.
Ulan gömleğe ne ara giydin sen?
Boş ver emmi orasını, kimliğini ver. Buyurun, peron otuz yedi.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, alayım valizinizi.
Lan Kostik yine mi sen?
Evet, muavin de benim. Maaş fişiniz.
Kaptan tahminen ne zaman kalkıyoruz?
Daha on dakika var.
Lan kaptan da mı sensin?
Evet abi, firma olarak küçülmeye gittik.
Yedek şoför kim peki?
Benim abi, benim. Emmi, bilet kontrol.
Ulan sen bilet kontrol yapıyorsun, arabayı kim sürüyor?
Vitesi altıya aldım, düz yol zaten.
Lan herkes biletini çabuk versin, kaza yapacağız yoksa.
Tavuk döner, ızgara, lahmacun. Buyurun efendim, buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
La bu niye kaçıyor?
Merhaba efendim, hoş geldiniz. Ne alırsınız?
La bu bizi kapıda karşılayan adam değil mi?
He, o vallahi.
Neyse. Bize iki kebap.
Tabii ki efendim. Ustam iki kebap. Hemen atıyorum.
La ne oluyor burada?
Anlamadım ki Daniel dayı.
Şu servis tabaklarını yıkayın çabuk. Tamam usta. Hemen yıkıyorum. Salonun kebaplarını alın arkadaşlar. Çektim usta. Alo. Tamam abi, hemen yolluyorum. Usta, üç kebap paket olacak. Hemen atıyorum. Buyurun efendim, kebaplarınız. Afiyet olsun.
Ne bu?
Kebap efendim.
Onu demiyorum baba kurban. Niye her şeyi sen yapıyorsun?
Efendim biz burada altı kişi çalışıyorduk. Asgari ücret on yedi bin olunca doğal olarak patron üç kişi işten çıkardı.
E diğer ikisi nerede?
Maalesef onları da iş durgun diye çıkarmak zorunda kaldı.
Peki o kim?
O da benim efendim. Dükkan kalabalık görünsün diye müşteri gibi oturuyorum. Paket çıktı. Aldım usta. Adres neresi abi? Burada. Tamam abi, hemen gidiyorum.
Kolay gelsin. Mehmet Bey'le görüşecektim.
Mehmet Bey'in odası az ilerisi.
Sen kapıdaki güvenlik değil misin?
Benziyor muyuz ya? Allah Allah.
Merhaba, Mehmet Bey'le görüşecektim.
Randevunuz var mıydı?
Lan yine mi sen?
Ne oldu beyefendi?
O kapıdaki güvenlikle yerleri temizleyen adam sen değil miydin?
Çüş, üstüme iyilik sağlık, ne adamı?
Allah Allah, Mehmet Bey'in odası nerede?
Şurada odası sizi bekliyor.
Al işte.
Ne oldu beyefendi?
Bu şirketteki herkes birbirine mi benziyor?
İnsan insana benzer derler. Ne içersiniz?
Çay alayım ben.
Oğlum bize iki çay. İzninizle lavaboya gidebilir miyim?
Çaylar geldi.
Mehmet Bey, korkmaya başladım.
Mehmet Bey tuvalette.
İşte şimdi kendini ele verdin. Ceketin yok üstünde.
Ne ele vermesi yahu? Ne ceketi?
Sen insan kaynakları Mehmet Bey değil misin?
Yok canım, ben şirketin genel müdürüyüm. Dosya alacaktım.
Allah'ım, yoksa ben kafayı mı yiyorum?
Kusura bakmayın. Nerede kalmıştık?
Mehmet Bey, ben iyi değilim galiba. Her yerde sizin klonlarınızı görüyorum.
Durun durun, o gördüklerinizin hepsi benim.
Niye böyle bir şey yapıyorsunuz?
İşe girmekten vazgeçmeyin diye.
Niye vazgeçeyim ki?
Koskoca şirkette işleri bir kişi yapıyor.
Harbiden niye bir kişi yapıyor?
Ay neden olacak şekerim? İşçi maaşları sigorta ile yirmi bini geçti. İşverenler artık İsviçre çakısı gibi her işe koşturabilecekleri eleman bulma peşinde.
İşe girdim diyelim, ben hangi işleri yapacağım?
Güvenlik, hademe, sekreter sen olursun. Çaycı, insan kaynakları müdür yardımcısı da ben olurum.
Ne yapalım? Mecbur olacağız.